Su faturanız geldi mi?
Geldi.
Ne kadar?
280 lira.
Peki sizce yüksek mi?
Yüksek. Yani bunların yaptığı vicdana ne sığıyor ne merhamete. Ne Allah korkusu var bunlarda ne de peygamber korkusu var.
Denetim yok, kontrol yok. Başı boş bir devlet yani, ben böyle bir şey görmedim ya. Sahipsiz bir yer. Hala Malatya sana sahipsiz ya. Yani nerede bir gariban varsa o eziliyor. Yani milleti kandırmadan bak tez çıkıyorlar televizyona, şöyle oldu böyle oldu, kökü yalan.
Malatya'da son zamanlarda su faturaları doğalgaz ve elektrik faturalarıyla yarışır hale geldi. 6 Şubat depremlerinin ardından zor günler geçiren vatandaşların belini şu sıralar yüksek gelen su faturaları büküyor. Vatandaşlar faturam neden yüksek geliyor diye MASKİ'nin kapısını çalmasa da oturdukları her ortamda sohbet aynı, dert aynı. Acaba sessiz sedasız zam mı yapıldı?
Malatya'da vatandaşlar son zamanlarda su faturalarının yüksek gelmesinden yakınıyor. Yoksa Büyükşehir Belediyesi sessiz sedasız zam mı yaptı? Sokağa çıktık, vatandaşlara su faturalarının ne kadar geldiğini sorduk.
Hizmet yok, fatura var. Biz belediye başkanını görmüşüz bu memlekette. Ne de milletvekilini. Ben hiçbirini tanımıyorum. Belediye başkanı da hiç görmemişim.
Peki geçtiğimiz ay ne kadar geldi faturanız?
Geçen ay biraz daha az geldi. Daha az geldi.
Kullanımınız arttı mı sizce?
Yok, kullanım artmadı. Aynı iki kişiyiz, emekliyiz.
Geçen ay 835 falan gelmiş. Bu ay da 650 falan geldi.
O kadar kullanım yaptınız mı peki?
Bilmiyorum, kullanımı hepsi 4 kişiyiz yani. Yüksek tabii.
Ödeyebilecek misiniz?
Borç harcadık yine ödemezsen suyun kesilir. Yeşilyurt'tan gelir kaynak su. Onu kullanıyoruz ama maalesef çok pahalı.
Ya 501, hiç iki kişiyiz ya. Nasıl olduklarını biz de bilemiyoruz ya.
O kadar kullanım yapıyor musunuz sizce?
Yok, iki kişi ya, yaşlıysa 80 yaşında, benim 75 yaşında hanım ya. Zaten her gün zam yapıyorlar, bugün değil ki. Her gün zam yapıyorlar ya.
350 lira geldi. Önceden biraz daha düşüktü. Şimdi 350 lira. Zam gelmiş. Yani ben 200-250 bekliyordum. 350 lira geldi bayan.
Kaç kişi yaşıyorsunuz?
Evde iki kişi, karı koca.
Sizce o kadar kullanım yaptınız mı?
Hayır, hayır. Zaten onun çoğu vergi. Mesela kullanım bedeli diye 50 lira. Ödeyeceğim miktar diye 350 lira. 300'ü vergi, 50 lirası su parası. Yetkililer zaten vera zam yapıyor.
Sami Er'den şikayetçiyim. En başta bunu söylemek istiyorum. Böyle bir belediye anlayışı olamaz yani. Cezasız zam yaparlar, her şey beklenir bunlardan.